Değerli meslektaşlarım, en son 7 Kasım tarihinde bir video yayınlamıştım. Gene arabadaydık, gene yollardaydık. Şimdi Bursa'dan Balıkesir'e doğru gidiyoruz. TÜRSAB'ın web sitesinde 14 Kasım tarihinde, yani dün bir duyuru daha yayınlandı. Biliyorsunuz bizim girişimlerimizle 8.000 liralık bir konaklama hakkını elde etmiştik. Ama o duyurudaki hataları, daha doğrusu yakalandıkları noktaları belirtmiştik. Neydi onlar? 1. Kontenjan. BTK'lara başvurun. Kontenjan kalırsa arkadaşlarımız BTK'lara başvurdu, kontenjan bitti dendi. Çünkü neden? Kendinize oy vereceğini düşündüğünüz kişilerle kontenjanları doldurmuştunuz. Yakalandınız çünkü olağan genel kurulu iptal sebebiyle. Şimdi ne yaptınız? Gene bir cuma günü, gene bir duyuru. Neymiş efendim? Türsab Online'a girecekmiş de oradan rezervasyon yapacakmış da. Yani bakın, böyle olmuyor. Siz şunu söyleyin. Biz kongre ve toplantı organizasyonu uzmanı üyelerden oluşan bir birliğin yönetim kurulu olarak bu organizasyonu yapmayı beceremiyoruz deyin. Bırakın biz yapalım ya da yapan bir arkadaşımıza verin. Yapamıyorsunuz, beceremiyorsunuz. Kendinize oy verecek olan kişilere uçak bileti, diğerlerine yok neymiş efendim beraber gelirseniz toplu olarak giderseniz otobüs bileti, uçak masrafı fazlaymış ya. Uçak masrafının fazlalığını azlığını dahi bilmiyorsunuz. Neden? Çünkü acentacılık yapmıyorsunuz. Van'dan otobüsle gelmenin maliyeti 4600 TL. Şayet zamanında Van'dan siz ön blokajda koltukları blok etmiş olsaydınız 4600 liranın altına bu rakamları alabileceğinizi biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Trabzon'dan, Şırnak'tan daha önce dediğim gibi nasıl gelecek bu insanlar? Ha bu arada size kötü bir haberim var. Biz otobüslerle geliyoruz. Anadolu, Trakya otobüslerle İstanbul'a geliyor. İstanbul'da acentalar geliyor. Bu genel kurul benim bir önceki genel kurulda söylediğim gibi bayram havasına geçecek. Bu bir sonun başlangıcı. Gelin Efeler gibi. Gider ayak. Arkanızdan laf ettirmeyin. Deyin ki tüm TÜRSAB üyelerinin ulaşım ve konaklamasını uçakla keyifli bir şekilde karşılayalım. Şöyle keyifli bir ağzımızın tadıyla bir genel kurul yapalım. Bütçe yok diyorsunuz. Para yok diyorsunuz. Ya bir kişinin masrafı velev ki olsun, yukarıdan söylüyorum 20 bin lira olsun. Ve 5.000 kişi gelsin. Yine yukarıdan söylüyorum. Eder 100 milyon. Bugün bir acentanın kurulum maliyeti 500 bin TL. 200 acentanın kurulum masrafıyla tüm delegeleri İstanbul'a taşıyorsunuz. Yormayın. Kendinizi de yormayın, bizleri de yormayın. Üyeyi hiç yormayın. Yazık. Yazıktır, günahtır. Bakın burada Antalya'dan, Ankara'dan, İzmir'den, Afyon'dan, Muğla'dan, Kuşadası'ndan, Malatya'dan, Elazığ'dan.
Van'dan, Diyarbakır'dan, Tunceli'den, Adıyaman'dan sizlere geçen dönemde oy vermiş, aidatını düzenli ödeyen bu insanlara yapmayın. Üye gerçekten de sizin düşündüğünüz kadar saf değil. Bizim üyelerimiz hepsi birer patron. Hepsi birer işletme sahibi. Neyin ne olduğunu, matematiği biliyor. Ne durumda olduğunuzu da biliyor. Çaresizliğinizi görüyor. Gidiyorsunuz artık. 24 Kasım sabahı önce Türsab ekibi TÜRSAB'ın başına geçiyor, dümenin başına geçiyor ve TÜRSAB'ı layık olduğu gibi yönetiyor. Buradan tekrar üyelerimize sesleniyorum. Biz ekip olarak konusunda uzman, sektörün farklı branşlarında faaliyet gösteren, ülkemizin dört bir yanında aktif olarak seyahat acentacılığı yapan bir ekibiz. Ekibimiz 30 kişi de değil. Mecburen 30 kişi yazmak zorunda olduğumuz için 30 kişi. Yavaş yavaş adaylarımızı da tanıtmaya başladık. Siz en doğrusunu bilirsiniz. Sadece tek bir ricam var. Bize oy verin vermeyin. 22-23 Kasım tarihlerinde mesleğinize, geleceğinize, evinizde ekmek götürdüğünüz çocuklarınızın rızkına sahip çıkmak için İstanbul'da Wow Convention Center'a gelin.